Merhaba, ben köyümdeyim. Sizi Şamarcı Söğüt ile tanıştırayım. Bu benim köyümde olan bir ağaç ve ben bu ağacı Harry Potter'daki Şamarcı Söğüt'e benzetiyorum. Şu şekilde. Evet. Çok güzel bir ağaç. Böyle. Güneş el salla ablacığım. <laughs> Evet, daha demin sincap gördük. Renkleri o kadar güzeldi ki böyle.
Ama ben hiç görmedim arkadaşlar.
Çünkü o aşağıdaydı. Böyle kahverengi tonlarındaydı. Hemen önümden pıt pıt geçti. Onu çekmeye zamanım olmadı. Bu şekilde. Bugün sizlere farklı bir içerikle geldim. Bu içeriğim sizlerle sohbet edeceğim. Hem de köyümden birkaç görüntü göstereceğim. Bildiğiniz gibi 3 haftadır yoktum. Bunun sebebi ise bilgisayarın bozulmasıydı ve haliyle de edit yapamıyordum. Ama artık bu sorun çözüldüğüne ve yaz tatilde geldiğine göre bol bol videolar gelecek. Önümdeki videolar çok güzel olacak.
Iy, ıy, seni sevmem. Iy, ıy, seni sevmem. Iy, ıy, seni sevmem.
Allah'ım yarabbim. Her neyse. Önümdeki videolar hakkında ise, yani gelecek videolar hakkında ise bir kitaplık düzenleme videosu olacak. Kitaplığımı şu an <laughs> gösteremiyorum. Gördüğünüz gibi evde değilim çünkü. Bu şekilde şöyle köyümü de göstereyim. Annemin kitaplarını kitaplığıma alacağım. Zaten videoyu izlediğinizde de göreceksiniz. Videoyu yakın zamanda çekeceğim ve atacağım. Bunun haricinde sürpriz videolar da gelecek. Bu şekilde.
Merhaba arkadaşlar.
Güneşim el salla ablacığım. Böyle. İsterseniz biraz daha ilerleyelim hemen.
İlerlemeyelim arkadaşlar.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu. Hem sizinle kısaca sohbet etmiş olduk. Neden olmadığımı. Biraz daha videolarımdan bahsetmek istiyorum açıkçası. Dediğim gibi bir kitaplık düzenleme videosu gelecek. Daha çok kitap tanıtımları ve daha daha sürpriz videolar gelecek. Kanalımı takipte kalabilirsiniz. Şöyle köyümü de göstereyim sizlere. Pek güneşten görünmüyor. Güneş de doğaya ışık sağlıyor galiba. Evet. Burada dediğim gibi şamarcı söğütü var. Bununla daha çok videolarımız gelecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.